Bihan, sabah kahvaltısı için hazırlanmalıyım. Biraz çabuk çıkar mısın? Bihan, duş alman daha ne kadar sürecek? Saatlerdir içeridesin. Bir, bir an önce çık, hazırlanmak istiyorum artık. Bihan, beni du duyuyor musun? Zorluk çıkardığını biliyorum. Seni tanıyorum. Bunu sırf beni zor durumda bırakmak için yapıyorsun.
Sen bunu çoktan hak ettin Thapki. Yaptıklarının yanında benimki hiç kalır. Bunun bataryası bitti. Şarj cihazı da odada. Eğer şimdi çıkarsam Thapki içeri girer.
Bihan, sana su son kez söylüyorum. Eğer hemen dışarı çıkmazsan... Uzun zamandır içeridesin. Neden şimdiye kadar işini bitiremedin? Bihan, şarj cihazını ne yapacaksın?
Çünkü duş alırken video seyretme alışkanlığım var. Bir sakıncası var mı?
Ne yaptığını gayet iyi biliyorum. Sen...
Bir daha yoluma çıkarsan böyle düşersin.
Dhruv! Dhruv dur biraz. Dhruv, dosyalarım. Teşekkür edebilirdin. Neden bu kadar kızgınsın?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Dhruv, e, mümkünse akşam erken gel. Çünkü bugün Thapki ve Bihan birlikte tören yapacaklar. Ayrıca mümkünse onlara bir hediye al. Çünkü bugün evliliklerinde yeni bir sayfa açacaklar. Özellikle Bihan. Sanırım Bihan Thapki'yi seviyor. Bu yüzden onlara destek olmalıyız. Aslında Thapki çok şanslı bir kız. Çünkü Bihan gibi biri onu buldu. Bihan'ın Thapki'ye o şekilde evlenme teklif etmesi.
Evlenme mi? Bihan Thapki'ye evlenme mi teklif etti?
Evet Dhruv. Hem de çok romantik bir şekilde.
Biliyor musun? Bunu yanlış anlamış olmalısın.
Hayır, hayır, hayır. Yanlış falan anlamadım. Aslında bunu gözlerimle gördüm. Bana inanmıyor musun? Bir saniye.
Kimi arıyorsun?
Birazdan öğreneceksin. Bekle.
Alo?
Alo? Aa, ben Dhruv Pandey'in eşi Şada'yım efendim. Sadece şunu soracaktım. Ee, Bay Bihan karısına evlenme teklif etmek için size organizasyon yaptırmıştı, öyle değil mi? Organizasyon nasıldı?
Çok güzeldi hanımefendi. Ama evlenme teklifi için fazla abartılı bir programdı efendim. Bugüne dek kimse talep etmemişti. Öte yandan Bay Bihan'ın etrafı kırıp dökmesi iyi olmadı.
Evet. Evet. Gerçekten güzeldi. Biliyorum, biliyorum. Aa, teşekkürler. Şimdi bana inandın mı Dhruv? Yalan söylemiyordum. Bana sorarsan Bihan Thapki'ye gerçekten delicesine aşık. Thapki de ona karşı ilgisiz değil. Şimdi olmasa bile yakında onu sevmeye başlayacaktır. Değil mi? Dhruv, görüşürüz. Gerçeğin yarısını söyleyerek üstüme düşeni yaptım Dhruv. Artık Thapki'yi unutacaksın ve bana daha yakın olacaksın. Ondan sonra da oyun bitecek.
Şada? Şada?
Bu ihtiyar farklı bir oyun oynuyor. Ne yaptığını bilmiyorum. Geliyorum anne.